Bizim toplu sözleşme sistemimiz kadük bir şekilde başladı toplu görüşmeyle 2001 yılında 4688 sayılı yasayla. Biz onun 2010 yılında referandumla tadil ederek toplu sözleşmeye dönüşmesini sağladık. Memur Sen ailesi olarak verdiğimiz güçlü destekle. O süreçte bazıları terse tıraş yapıyor ve karşı tarafta yer alıyordu örgütlü yapılar. Biz buna rağmen dedik ki bu referandumda toplu sözleşme hakkını almalıyız. Aldık. Yasayı yeniden tadil ettirdik. O süreçte bazı tartışmalar yaşadık. Ve o süreçte dedik ki bu yasayla 5-6 defa toplu sözleşme yapılır ama ondan sonra tıkanır. Yasayı gelin buna göre yapılandıralım dedik. Geldiğimiz noktada 7 toplu sözleşme yaptık. Bunun 4'ünde mutabakat sağladık. 3'ünde, ikisinde hiç sağlayamadık. Birisinde kısmı yarı yarıya 50-50 imza atabildik. Genel imzalamadık. Şu an yaşadığımız tartışma bu. Biz bu son toplu sözleşmede yüzdelik zam kısmını anlaşamadık hükümetle. Genel maddelerde anlaşamadık. Ama 11 hizmet koluyla alakalı imza kısmını temin ettik ve orada hizmet kolu kazanımlarını ürettik. Ama geldiğimiz noktada şunu çok net söylüyoruz. Toplu sözleşme sistemi tıkanmıştır. Türkiye'nin nasıl yeni anayasaya ihtiyacı varsa, nasıl yeni anayasa konusunda Türkiye tartışma yapıyorsa, 4688 sayılı Memur Toplu Sözleşme Yasası'nın da yenisine ihtiyaç vardır. Bu konuda da tartışma yapılmak zorundadır. Önümüzde 8. dönem toplu sözleşme var. Ağustos ayında 8. dönem toplu sözleşmeyi icra edeceğiz. 4 milyona yaklaşan kamu görevlisi sendikalı, sendikasız fark etmiyor. 2,5 milyonu aşan memur emeklisi dahil 6,5 milyonu bulan insan o masaya bağımlı. Dolayısıyla Türkiye'nin en önemli bölüşüm mekanizmalarından birisi, milli gelirin paylaştırma mekanizmasından birisi. Onun için bu konu hafife alınmamalı. Toplu sözleşme dönemine kalmadan memur toplu sözleşme yasasında beklediğimiz değişiklikler bir an önce yapılsın istiyoruz. Bu konuda Çalışma Bakanlığı'nda bir çalışma mutfak olarak 3 toplantıyla yapıldı ama yarıda bırakıldı. Ben bugün buradan basınımızın da huzurunda tekrar bu konuyu kurtarıyor ve bu konuya özellikle vurgulayarak bu konuda çağrımı yineliyorum. Türkiye'nin hiç vakit kaybetmeden 8. dönem toplu sözleşmeye kalmadan 4688 sayılı yasada değişiklik ihtiyacı vardır. Bunu ötelediğiniz zaman yarın bu sorunu tartışmaya fırsatımız olmayacak. Sorunlarla yüzleşeceğiz. Bizim o gün sorunumuzun çözülmesi için bugün yasa sorunumuzun çözülmesi gerekiyor. Çünkü yasamız çarpık bir yasa şu an haliyle.
بسم الله الرحمن.